Herkese merhaba. Perinin Hobi Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. İşkembe desenli çocuk yeleği tasarımımın ikinci videosunda yine sizlerle beraberiz. Bu videoda yeleğimizin arka kısmını birlikte öreceğiz ve birleştirmeleri yapacağız. Gelin hep beraber devam edelim. Arkayı örmek için şişimize doksan yedi ilmek attık ve yine önlerde olduğu gibi bir ters bir düz, bir ters bir düzle başladık. Hazır gibi lastik öreceğiz. altı santimetre kadar öreceğiz. Aynen önlerdeki gibi. Ön lastiğin yapılışı için tekrar videoyu başa alıp seyredebilirsiniz. Ben video uzun olmasın diye tekrar etmeyeceğim. altı santimetre ördükten sonra son sırada arkadan giderken eksiltme on sekiz ilmek eksilteceğim. Ve yetmiş dokuz ilmeğe düştükten sonra ön yüzde yine kenar bantları onar ilmek bırakarak ortada işkembe modelini arka lastiğimizi ön lastiklerimiz kadar ördük. En son sıramızı da geçtik ön yüzden. Şimdi arka yüzde eksiltme işlemini yapacağım. Ben arka lastiğin ayarlamasını şu şekilde yaptım. İki tane önü şu şekilde birbirinin üzerine gelecek şekilde koydum ve ne kadar lastik yapmam gerekir diye baktım ve şu şekilde saydım. Ondan sonra da arka lastiğimi yaptım. Bu da doksan yedi ilmeğe denk geldi ve doksan yedi ilmeği hazır gibi lastik başladım. Arka sıradan başladığımız için bir ters ilmekle başladık. Bir ters bir düz ilmek şeklinde gitti. Şimdi önde gördüğünüz gibi yine bir düz ilmek var. Ön sırada olduğu gibi ön sırada yine bir düz ilmekle başlamıştı. Şimdi on sekiz ilmek eksilteceğim. Yine kenarlara onar ilmek kenar bant bırakarak ortada on sekiz ilmeği şu şekilde eksilteceğim. Ön lastiklerde yaptığım gibi on tane kenar ilmeğimizi örelim. Evet. on taneyi ördük. Şimdi e, zaten işkembe modeli için biliyorsunuz arka sırayı, e, bu ilk sırayı tamamen ters örecektim. Ters öreceğim tüm ilmekleri ve e, önce ilk üç ilmeği ters örüyorum ve iki ilmeği beraber alıyorum ve bir eksiltmiş oldum. iki ilmek örüyorum.
İki ilmeği beraber alıp eksiltiyorum. İki ilmek örüyorum. İki ilmeği beraber. İki ör, ikisini birlikte ör ve kes. Ta ki e, burada iki, dört, altı, sekiz, on kenar ilmek bant bırakacağız. Evet. Bir de dört ilmek kalıncaya kadar kesme işlemimize devam edeceğiz. on sekiz tane kesme yapmış olacağız ve şişimizde toplamda yetmiş dokuz ilmek kalmış olacak. Şişimizde yetmiş dokuz ilmek kaldı. on sekiz ilmeği eksilttim. Ön yüzdeyim. Ön yüzdeyim gördüğünüz gibi. on tane kenar bant için on tane e, ilmek ördüm ve işkembe modelimizi kuruyoruz. Ön yüzlerde yaptığımız gibi. İlk olarak arttırma, yani boşalıp arttırıyorum, ters örüyorum. Boşalıp artırıyorum, ters örüyorum. Boşalıp artırıyorum, ters örüyorum. Bu şekilde işkembe modelimizi yine koyalım. Kenar bantlarımızı da onar ilmek devam edip aynen ön yüzler kadar yirmi beş santimetre kadar örelim ve sağlı sol arka bedeni de öndeki gibi yirmi beş santimetre kadar kol altına kadar ördüm. Şimdi kol altlarını keseceğim. Kol oyuntularını vereceğim. Önlerden tek farkı şu olacak. Önde toplamda altı ilmek eksiltmiş olmuştuk. Çünkü e, önde dokuz ilmek artırıp kısa dönüşlerde on bir ilmek kesmiştik. Yani ilk seferde bedenden iki ilmek, sonra örerek dörder kez daha kesmiş ve altı ilmek toplamda kesmiş olmuştuk. Fakat e, arka bedende şöyle yapacağız. Yarısı kadar bir ilmek düşüreceğim. Sırtın açık olmaması için, sırt oyuntusunun çok olmaması için. E, dokuz ilmek artıracağım yine aynı şekilde. Önce bu tarafı anlatayım. Bu sefer on ilmek kısa dönüşlerle on kez kesme yapacağım. Örerek geleceğim. Tamamen bitireceğim. Ters yönden giderken dokuz ilmek artırıp kısa dönüşlerle on kez kesme yapacağım bu tarafta da. Kesme işlemimiz bitmeyecek. Şu an bedenden birer ilmek aldık. Toplamda şu an şimdi yetmiş dokuz ilmek var. yetmiş yediye düşmüş oldum. Kesmeye devam edeceğim. iki ilmek daha keseceğim burada. Her ön sırada bir kez bir ilmek keseceğim. Ön sırada tekrar bir ilmek daha. Toplamda bedenden üç ilmek eksiltmiş olacağım. Aynı şekilde burada da öyle.
Bu taraftaki kesmelerin hepsini arka yüzde yapacağız. Göstereceğim birazdan. Ee, örerken arka yüzde bir kez daha, bir kez daha bir ilmek, toplamda bedenden üç ilmek daha eksilmiş olacak. Yani üç ilmek buradan, üç ilmek buradan, toplamda bedenimizde altı ilmek eksilmiş olacak. yetmiş dokuz ilmek vardı. yetmiş üç ilmeğe düşmüş olacağız. Ve bu şekilde omuza kadar on üç santimetrede kadar öreceğiz. Hemen bu taraftan göstereyim. Yine aynı şekilde dokuz ilmeğimizi atıyoruz. Birinciyi aldım. dokuz ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine düz ilmekle başlıyoruz. Öndeki işlemin aynısını yapacağız. Sadece bu sefer on kez eksiltme yapacağız. Bir düz, bir ters, düz örmeden al, ters ilmek, düz örmeden al, ters ilmek, düz örmeden al, ters ilmek, düz örmeden al. Şimdi yine aynı iki, dört, altı, sekiz, on ile on biri beraber alıyoruz ve ters alıyoruz. Birinci ilmeğimizi kesmiş olduk. Kısa bir dönüş yapıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. <clears throat> Ve devam ediyoruz. onuncu kez keseceğim şimdi. Bu da işkembedeki ilk, bedendeki ilk ilmekle buradaki ters ilmeğe denk geliyor. onuncu kez kesiyorum. Ve buradaki kısa dönüşlerim bitti. Şimdi bedene devam edelim. Ve buradaki kesme için arka yüzde artırma yapalım. Evet, ön sırayı bitiriyoruz. Şimdi koltuk altı için arka yüzde dokuz ilmek artırıyorum ve kesmeleri arka yüzde yapacağım bu tarafta. Yine dokuz ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir, e, şimdi önden şunun, e, önden, e, son ilmeğin düz olması için bunu arkadan ters ilmek olarak başlıyorum. Buna dikkat edelim. Çünkü biliyorsunuz kol bantlarımız hep düz ilmekle bitiyordu. Son ilmeğin düz olması için arkadan başladığımız için biz buna ters ilmekle başlıyoruz. Tek dikkat edeceğimiz şey bu. Ters ilmek. Arka sırada olduğum için düzü ördüm, ters, ters ördüm, düz ördüm. Evet. Yine dokuz ilmeğimizi örelim.
Şöyle. Evet, bakalım iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi on ve on biri bu sefer ikisini düz örerek alıyoruz. Ve iki ilmeği bir alıp ikisini bakın iki ilmek var. İki ilmeği beraber gördüğünüz gibi iki ilmeği beraber örüyorum ve kesmiş oluyorum. Dönüyorum. Birinciyi kestim ve ilk ilmeği yine örmeden alıyorum. Şöyle çeviriyorum ipimi. Düz örmeden tersi ters, düz örmeden tersi ters. Bir tane daha göstereceğim. Düz örmeden tersi ters. on kez kesme yapacağız. Evet, döndüm. İkinciyi keselim. Gördüğünüz gibi arka yüzden yapıyorum. İlk ilmek ters. Biliyorsunuz ikinciyi yine örmeden almaya ben devam ediyorum örgü boyunca. Ters, düz, ters, düz. on ile on biri beraber öreceğiz. Evet. Şimdi on ve on biri birlikte örüyorum ve kesiyorum. Dönüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. on tane ilmek keselim. onuncu ilmeği keseceğiz. Beraber keselim. Bedenden bir ilmek ve son, e, banttaki son ilmekle bedenden bir ilmeği alıyorum ve onuncu kez kesme işlemini yaptım. Ve bedeni örmeye devam ediyorum. Artık bedene geçtim. on kez kesme işlemini bitirdim. Bedeni, arka bedeni tamamen örelim ve ön yüze gelelim. Arka sırayı örüp geldik. Sağ tarafta dokuz ilmek artırıp on kez kesme, kısa dönüşle kesme yaparak bir ilmek bedenden eksiltmiş olduk. Sol tarafta ters yönde dokuz ilmek artırıp on kez arka yüzde kesme yaparak bir ilmek bedenden almış olduk ve şu an şişimizde yetmiş yedi ilmek var. Kesmeye şu şekilde devam edeceğiz. Bu tarafta ön yüzde iki kez daha birer ilmek keseceğiz. on ile on biri beraber alarak. İki kez daha birer ilmek keseceğiz ön yüzde. Bu yüzde keseceğiz. Gidip geleceğiz. Bir daha ön yüzde keseceğiz. Toplamda bedenden üç ilmek eksilmiş olacak. Bir tanesi kısa dönüşlerde olmuştu. Bu tarafta da aynı şekilde. Arka yüzde yine iki kez birer ilmek kesme yapacağız gidiş gelişlerde. Bedenden bir ilmek, iki kez de arka yüzde birer ilmek olmak üzere üç de burada, üç buradan, üç buradan, toplamda altı ilmek eksilmiş olacak. yetmiş dokuzdan altı çıkacak, yetmiş üç ilmek kalacak ve omuza kadar o şekilde hiçbir eksiltme yapmadan devam edeceğiz.
Tüm parçalarımızı ördük. Arka yaklaşık kırk santimetre. Kol evi söylediğim gibi şuradan itibaren on üç santimetre. Ee, ve e, arkada tam olarak yetmiş üç ilmeğimiz kaldı. Şimdi arkayı bu şekilde yerleştireceğiz. Şimdi birleştirmeleri yapacağım. Ön, önü de biliyorsunuz hepsini şişlere geçirmiştim. Bakın bu şekilde, bunu bu şekilde geçirdim. Şöyle görmenizi istiyorum. Bu tarafı bu şekilde geçirdim. Bu tarafı da göstereyim. İplik burada. Son sıraya geçtikten sonra bu şişi de bu şekilde geçirdim. Bakın. Son sıralarını geçtim. Ama ters yönde şişleri geçirerek bıraktım. Ters yönde geçirerek bıraktım. Ve şimdi şu şekilde yerleştirerek, biliyorsunuz önlerde yirmi üç ilmeğimiz var. Bunu da şu şekilde yerleştirerek tığla birleştirme işlemi yapacağım. yirmi üç ilmeği burada birleştireceğim. yirmi üç ilmeği de burada birleştireceğim. yetmiş üç ilmeğimiz vardı. yirmi üç yirmi üç birleşince yetmiş üçten yirmi üç yirmi üç çıkarırsak ortada boyun ense kısmında yirmi yedi ilmeğimiz kalmış olacak. Ben birleştirme işlemini tığla yapacağım ve bu taraftan başlayacağım. Boyun kısmında da biye tekniği ile kesme işlemi yapacağım ve çok esnek, çok güzel bir kesme tekniği olacak. Birleştirme işlemini önce tığla başlayalım. Şişle olanı da göstereceğim. Önce, e, ilk öndeki şişten bir ilmek, arkadaki şişten bir ilmek alınarak şöyle yapalım. İsterseniz iyice yakınlaştırayım. Bir ilmek öndeki şişten, bir ilmek arkadaki şişten alınıp birlikte örülüyor ve şişlerden ikisi de dikkatlice çıkarılıyor. Evet. Sonra tekrar önden bir tane, arkadan bir tane beraber tekrar örerek kestik, birleştirdik. Önden bir tane, arkadan bir tane. Evet. Önden bir tane, arkadan bir tane. Bu tığla örerek birleştirme. Önden bir tane, arkadan bir tane.
Bu şekilde devam edebilirsiniz. Ben size e, bir de şişle devam edeyim. Şimdi de şişle birleştirmeyi göstereyim. Bir ilmek öndeki şişten, bir ilmek arkadaki şişten beraber örüyoruz. İkisini bir ve şişimizden çıkartıyoruz dikkatlice. Bir diğerinde. Evet. Şimdi devam edelim. Yine bir ilmek öndeki şişten, bir ilmek arkadaki şişten birlikte ördüm. Ördüm. Ve şu ilmeği ördükçe kendinize göre bir kolaylık başlarsınız. Şu ilmeği de şunun üzerinden geçirdim. Evet. Bir önden bir arkadan beraber ördüm ve öndeki ilmeği arkadaki öndeki ilmeği arkadaki şu ilmeği şu şekilde geçirdim. Bir önden bir arkadan ördüm. Şu ilmeği diğerinin üstünden geçirdim. Bir önden bir arkadan ördüm. Şöyle geçirdim. Bir önden bir arkadan ördüm ve şöyle geçirdim. Bir tane, bir iki tane daha yapalım. Evet. Şişimizde üç ilmek kalıncaya kadar birleştirme işlemine devam ettik. Ve ben nasıl olduğunu da göstereyim size. Bakın arka yüzden nasıl görün-, göründüğünü, önden de nasıl göründüğünü görün. Bakın. Çok muntazam bir birleştirme şekli bu. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kesmeye, birleştirmeye yardım eden ilmeğimizi, şu yalnız olan ilmeği şu sol şişime, sol şişime bir geçireyim. Şu şişten bir kurtulalım. Sonra kalan üç ilmeğimizi de teker teker sol şişimize aldık. Evet. Bütün ilmekleri bedene geçirdim. Şu an biliyorsunuz omuzu birleştirdik. Boyun kısmındayız. Boyun kısmının kesmesini yapıp diğer omuza geçeceğim. Şöyle.
Boyunu keseceğim ve diğer omuza kadar bir biye tekniği kullanacağım. Onu da şu şekilde yapacağım. Şurada dikkat edelim. Küçük iple gitmeyelim. Az olan iple. üç düz ilmek örerek başlıyorum. bir, iki ve bir de şurada ben biraz sıktırdım şunu. Heh. Üçüncü ilmeğimizi de ördüm. Dördüncü ilmeğimizi ters ilmek olarak öreceğiz ve bedenden, arka bedenden ilmekler alarak. Ee, ilk başta ben e, arka bedenden iki ilmek alacağım. Bir de dördüncü ilmek, üç ilmeği beraber yapacağım. Ve bunu birkaç kere yapacağım. Diğerlerini, e, diğer kesmelerde hep birer ilmek alacağım. Ama ilk başta bedenden şu an iki ilmek aldım. Ters ördüm üç ilmeği, ipimi arkaya attım ve dört ilmeği sol şişime teker teker geçiriyorum. iki, üç ve dört. Evet. Tekrar ilk dört ilmeğimizi üçünü düz örüyoruz. bir, iki, üç. Sonra dördüncü ilmekle bedenden bir ilmeği örüyoruz. Az önce iki ilmek almıştım. Onu birkaç kez yapacağım arkada. Bundan sonra hep böyle e, dördüncü ile bedenden bir ilmeği beraber öreceğiz. İpimizi arkaya atacağız. Tekrar sol şişimize dört ilmeğimizi alacağız. Baştan başlayıp öreceğiz. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğimizi bedenden bir ilmekle, dolanmış ilmek geldiği için onu bir sayıyoruz. Bu dördüncü ilmeğimiz. Bu da bedenden bir ilmek. İkisini birlikte ördüm ve birleştiriyorum şu an. Biye yapıyorum enseye. Devam ediyorum. Tekrar aldım. Tekrar baştan bir, iki, üç. Tekrar dördüncü ilmekle bedenden bir ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Şimdi bedenden iki ilmek alayım. Birkaç kez yapacağım onu. Ee, yoksa e, ense kısmı çok geniş duracak. Başta bir tane yaptım. Bir, birkaç kere daha yapacağım. Ee, ama diğerlerini hep birer birer bedenden, arka bedenden kesme yapacağız. Bu şekilde yapıp omuza yirmi üç ilmek bırakıncaya kadar gelelim. Evet. Biz kesme işlemimize devam edelim. Ense, ense kısmını ayarlayalım. Nasıl durduğunu da göstereyim. Şişimizde on dokuz ilmek kalıncaya kadar biyeyi yapmaya devam ettim ben. Ve şimdi diğer önü birleştireceğim. on dokuz ilmek kaldı. dört ilmek de şişimizde var. Sağ şişimizde var bakın.
Şimdi bunların hepsini on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç şeklinde omuzu tamamlıyorum. Önde de yirmi üç ilmek var biliyorsunuz. Ve ikisini beraber örerek birleştiriyorum ya da tığla. Sizler nasıl isterseniz o şekilde birleştirebilirsiniz. Düz örerek bir önden bir arkadan aldım. İkisini bir ördüm. Tekrar bir önden bir arkadan ikisini bir ördüm. Şu şekilde geçirdim. Bir önden bir arkadan ikisini bir ördüm. Bu şekilde kesmeye devam edelim. İsterseniz siz dediğim gibi tığla da devam edebilirsiniz. Bir önden bir arkadan ve omuzu da diğer omuzumuzu da bu şekilde birleştirmiş olalım. Sonuna kadar devam edelim. Evet, omuz birleştirmelerini ve yakadaki bir kısmını da yaptık. Bakın nasıl göründüğünü de göstereyim. Esnekliğini de göstereyim. Normal bir kesme yapsaydık burada kasılma olacaktı. Arkadan da göstereyim. Ben bunu yelek ve süveterlerde çok sıkça kullanıyorum bu kesme tekniğini. Biye şeklinde kesme. Evet. Nasıl göründüğünü de. Şimdi ipleri keseceğim. Ee, kalan iplikleri biraz e, kaybedip, tığla kaybedip ondan sonra kesmelerimizi de yapalım. Ve ben size nasıl diktiğimi de nasıl birleştirdiğimi de göstereyim. Aslında bu kanalımda e, bu dikiş tekniği var ama ben burada kısaca hemen göstereceğim. Ön yüzden dikiyorum. İkisini yan yana alıp gizli dikiş bu. Bakın şu şekilde başlıyoruz ve hiç bakın hiç belli olmuyor dikiş yapıldığı. Bir bu taraftan e, ipin çıktığı yerden tekrar iğnemizi sokuyoruz ve bir diş üstten çıkartıyorum. Karşı tarafta tekrar, karşı tarafta tekrar ipin çıktığı yere iğnemi sokup bir diş üstten tekrar çıkarıyorum. Aynı şekilde diğer tarafta ipin, bakın ipin olduğu yerden sokup bir üstten iğnemi geçirip bir üstten çıkartıyorum.
Tekrar ipin olduğu yerden girip bir üstten, bunu merak edenler kanalımda bu dikiş tekniğinin videosu var. Daha rahatlıkla oradan da uzunca seyredebilirler. Bu şekilde aynı yerden çıktığı, ipin çıktığı yerden tekrar girerek ve sonra yavaşça şöyle çekiyoruz. Bakalım nasıl oldu. Bakın. Çok muntazam bir dikiş tekniği bu. Karşıda ipin olduğu yerden tekrar iğnemizi karşıdan geçiriyorum. Bir üstten, bir üstten çıkıyorum. Bu taraftayım. İpin çıktığı yerden girip bir üstten çıkıyorum. Bu şekilde ben dikme işlemini de yapacağım ve çok muntazam bir dikiş birleştirme yakalamış olacağım.
Yeleğimizi bitirdik, birleştirmelerimizi de yaptık. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.